Evet Recep Usta, günaydın.
Arkadaşlar merhaba. Ee, şu anda seramik atölyesinde sırlama yapacağız. Fakat daha önceden yaptığımız işlemleri ben size anlatayım. Ee, önce daha önce kalıbı döktük. Ee, kalıpları çıkardık. Daha sonra bunu e, birbirine yapıştırdık. Burada gördüğünüz gibi kalıpların izleri var. Bunların silinmesi, temizlenmesi lazım. E, bu da tabii ondan sonra biz burada yapılmış bir tane var, onu göstereyim size. Bunu da mesela kenarlarını falan aldık. Daha önce yapıştırdığımız şey yaptığımız. Oraları temizledik falan. Süngerledik bunu. Bu hale geldi bu. Ondan sonra bunu pişirmemiz gerekiyor. Bunun içinde hala su var.
Pişirdiğimiz zaman adı ne oluyor Recep Usta?
Bisküvi diyoruz biz. Bilimsel bir adı illaki vardır da hiç gerek yok bu konulara girmemizin. Daha sonra ben anlatırım o teknik detayları. Bu da bisküvi. Fırında pişmiş hali şu anda.
Şöyle bakalım.
Silinmiş, yapıştırılmış, tertemiz bir ürün.
Recep, Recep Bey, Recep Usta şu diğeriyle karşılaştırabilir miyiz? Bir yan yana tutabilir misiniz acaba?
Tabii tabii efendim, buyurun. Bakın mesela bu pişmemiş hali. Çamurun ham hali.
Evet, bu pişmemiş hali.
Bu pişmiş bisküvit hali. Bu kalıptan çıkarılmış hali. Bunların ağırlıkları da çok fark ediyor. Bu mesela sekiz yüz elli gram. Bu mesela üç yüz elli gram. Bu yüz seksen gram civarlarında. Örnek verelim.
Evet, içindeki su gittikçe hafifleşiyor.
Tabii tabii. Bunda hiç su yok şu anda. Direkt bildiğiniz çamur kalmış. Boyanma falan yok. Kendi hali. Daha sonra daha sonra bunu sırlama yapıyoruz.
Sonraki işlemimiz ne olacak Recep Usta?
İşte mesela bu şekilde sırlanmış bir ürün de var elimizde. Bu siyah sır yapıyoruz bunu. E, görmüş olduğunuz üzere e, bu bildiğiniz cam gibi bir şey. Yani çamurun bisküvitin üzerine daldırıyoruz. Burada göstereyim size mesela. Şu mesela.
Recep Usta, e, e, sayın izleyicilerimizin görmesi açısından bir tane uygulamalı yapabilir miyiz?
Hemen yapalım efendim. Burada ben daha önce sizin için hazırlamış olduğum sırrımız var. Siyah bildiğiniz gibi. Görüyorsunuz. Elimizde bir bisküvit pişmiş ürün. Alıyoruz bunu. Sır kovasına. İçinde sır var.
Ben şöyle kovaya yaklaşayım, evet.
Tabii tabii. Bu şekilde daldırıyoruz. Sırrı çekti bisküvit. Şu anda tekrar kalan kalan tarafı yaptık.
Hemen çekiyor zaten. Elle tutulabilir kıvama geliyor.
Bu şekilde arkadaşlar sırrını, fazla sırrını atıyoruz akıntı yapmasın diye mümkün olduğunca biraz sallıyoruz. Zaten kendisi kuru olduğu için, suyunu attığı için direkt sır sıvı olduğu için direkt çekiyor sırrı.
Bize ürünü gösterebilir misiniz?
Bu şekilde bu pişince dalgalanmalar var.
Evet.
Pişecek yüksek derecelerde, bin kırk beş derecelerde. O daha sonra pişecek.
Ve simsiyah bir renk olacak değil mi?
Bildiğiniz haline. Hemen size yapılmış bir tane göstereyim. Tabii biz bunu deneme amaçlı yaptık bir tane. Ee, bu da sırlanmış ürün. Gördüğünüz üzere biraz fazla kalın bir sır attık. Deneme amaçlı. Bu tabii simsiyah olacak. Siyah sır bu.
Bu renkli bir artistik sır çalışması anladığım kadarıyla.
Aynen aynen. Bu kadar. Ee, bu işin inceliklerini öğrenmek isterseniz bizi takip etmeye devam ediniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık Recep Usta.
Ne demek, ne demek, ne demek.
Çok teşekkür ederiz.